82 yaşında hayatını kaybeden gazeteci yazar, eski milletvekili Yılmaz Öztuna için Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Türkiye Gazetesi'nin başyazarı Öztuna'nın cenazesine Başbakan Erdoğan da katıldı. Öztuna yazılarıyla genç nesillerde tarih bilincinin oluşmasına büyük katkı sağlamış, Osmanlı tarihini gençlere sevdirmişti.
Allahu Ekber!
Türkiye Gazetesi'nin 15 yıllık başyazarı Yılmaz Öztuna son yolculuğuna uğurlandı. Fatih Camii'nde Öztuna için düzenlenen cenaze törenine Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Kültür Bakanı Ertuğrul Günay, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve çok sayıda seveni katıldı.
Ve kudretinin yegane sahibi olan, bizleri yaratan, yaşatan,
Topkapı Müzesi Müdürü İlber Ortaylı da tarihi genç nesillere sevdiren Öztuna için törende bir konuşma yaptı.
Millet kendisini aydınlatan öğretmenleri unutmaz. Bütün bir nesil bilmediklerini Yılmaz hocamızdan öğrendi.
Osmanlı tarihi ve yakın Türkiye tarihi ile ilgili 60'tan fazla esere imza atan Öztuna aynı zamanda 2. Abdülhamit hayranıydı. Defni de Abdülhamid'in vefat yıl dönümüyle aynı döneme denk geldi.
Ben bunu bir nevi hani tarihin tekerrürü derler ya, ben de bunu tarihin teşekkür olarak düşünüyorum, yorumluyorum hocama. Çünkü o mübarek zata çok büyük hizmeti dokundu. Aslında çok farklıymış bizim tarihimiz. İşte bunun en belirgin örneği Abdülhamit Han Cennet Mekan Hazretleri ile ilgili durum. Daha önce yakın zamana kadar malumunuz herkes bunu böyle bilir. Kitaplar, ders kitaplarında, resmi tarihte Kızıl Sultan diye biliniyordu. İşte Osmanlı'ya ihanetlerinden bahsediyordu. Halbuki meğer Ulu Hakan'mış, Kızıl Sultan değilmiş. İşte bunu mesela Türkiye, insanlık daha doğrusu hocam sayesinde öğrendi.
Yılmaz Öztuna 15 yıldır Türkiye Gazetesi'nin başyazarlığını yapıyordu. Son ana kadar da gazeteye yazı yazmayı ihmal etmedi. Gazeteden mesai arkadaşları onu kaybetmenin üzüntüsünü yaşadı.
Çok büyük bir tarihçi, istikametiyle, duruşuyla, fikirleriyle, yön göstermesiyle Türk tarihinde, Türk tarih ilminde müstesna bir yere sahiptir. Temennimiz kendisinden sonra bu nesillerin o eserlerini okuyup, öğrenip, hazmedip ona göre istikamet almasıdır. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok büyük bir tarihçiyi kaybettik, çok büyük bir yazarı kaybettik.
Cumhurbaşkanı Gül de Öztuna'nın cenazesine çelenk gönderdi. Kültür Bakanı Ertuğrul Günay, Öztuna'nın yazılarıyla genç nesillere tarih bilinci aşılamasına dikkat çekti.
Gerçekten Osmanlı tarihi üzerinde ve bütünüyle tarih üzerinde yaptığı çalışmalarla ve bu çalışmaları kitleselleştirmesiyle hem tarihi öğreten hem de sevdiren büyük isimlerden bir tanesiydi.
Gerçekleri gösteren ve insanlığımızın önünü, ufkunu açan ve Eserleriyle de ve bugüne kadar yapmış olduğu hizmetleri de asla unutmayacak güzel bir insan. Kendisi rahmet diliyorum.
82 yaşında hayatını kaybeden Öztuna, Fatih Camii'ndeki törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.